Selam arkadaşlar. Bugün msp2 mi MSP1 mi daha güzel bir oyun, onu tartışacağız arkadaşlar. İlk öncelikle MSP2'nin girişi MSP'ye 1000 kat basıyor arkadaşlar. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Yani sonra bana yorumlarda demeyin MSP daha güzel demeyin. Bence daha iyi. Evet, şimdi arkadaşlar MSP2 hesabımıza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar msp 2 0 kasma. Yani arkadaşlar bakın, ben MSP2'yi bu aralar oynuyorum. MSP2 cidden MSP1'den bence 1000 kat güzel ama sizle beraber arkadaşlar daha güzel olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar açıklamada arkadaşımla beraber yaptığım VIP çekilişi var. 3 yıllık Star VIP falan, mutlaka katılmayı unutmayın. Açıklamaya linkini koyacağım. Yorumları da zaten sabitlerim vesaire. Hadi videoya. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenin. Yoruma da 27 yazın arkadaşlar. Şifre 27. Gizli şifre ha bu. Bu videoyu buraya kadar izleyenler sadece biliyor bu şifreyi. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yapıyoruz bugün? Evet, şu an odamızdayız. Gayet bakın oda olarak MSP'de oda dümdüz. Dümdüz ekran. Sağa sola gidebiliyorsun. Bunda öne, arkaya, sağa sola. MSP'de de öyle ama bak bunda yanlama var arkadaşlar. Siz MSP'de yanlayabiliyor musunuz birini? Yok. Bak bunda çıt şuraya gidemiyorsun. Çünkü bak oyunun fiziği var arkadaşlar ya. Bak burada duvar var ya, sıkışıp gidemiyorsun, anladın mı? Bak fizik kuralı var ya. MSP'de fizik diye bir şey yok arkadaşlar. Uçabiliyorsun oyunda ya MSP'de. Bak bunda uçabiliyor musun arkadaşlar? Yok öyle bir şey. Bunda uçamazsın bak. Tıkladığın yerde duruyor. Tık. Şuraya gidiyorsun, tık oradasın arkadaşlar. Mesela ben yatağa gitmek istedim. Çıt yatıyorum arkadaşlar. Gördün arkadaşlar, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Bir de MSP2'ye laf atıyorlar bebe oyunu diye. Yürü git lan oğlum. Deli etme lan insanı, niye MSP2'ye laf atıyorsun? Gördünüz arkadaşlar, yani msp2 MSP1'den büyüktür. Şimdi arkadaşlar mesela sizlere bak mesela çat çat bir şey yazıyorsun. Oyun balonu bile daha güzel bir arkadaşlar. Bu kadar mı fark olur bir oyunda, lanet olsun arkadaşlar ya. Mesela bakın şimdi <clears throat> dükkana giriyorsun. Kasma yok abi, kasma yok. Jet gibi oyunla <laughs> dedik ve <laughs> oyun kastı. Şaka, kasmadı arkadaşlar. Bir zahmet oyun öğeler yüklenirken kasması lazım. Hiçbir oyunda kasmama sorunu yok ki. Gördünüz mü arkadaşlar? Çıt. Gördünüz mü oğlum la? Oğlum bunu kim arkadaşlar? Babanızın uşağı yapamaz bu oyunu ya. Cidden ya arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Oyun bu arada 10 numara cidden. Yani laf atmayın boşuna oyun kötü falan diyor. Oğlum Allah çarpsın arkadaşlar. Bu saatten sonra MSP2 kanalıyım ya. MSP kapansa direkt MSP2 oynarım. Arkadaşlar siz neyiniz MSP2'yi seviyor ya? Ben hiç sevmiyorum MSP1'i pardon. MSP2 10 kat güzeldir. Niye gidip bana MSP çektiriyorsunuz arkadaşlar ya? Ben MSP2 YouTuber olmak istiyorum ya. 10 kat güzel arkadaşlar. Tek özel, tek sıkıntısı ne biliyorsunuz mu? Oyunda tek olmayan mesela X çıt gitti. MSP olsa şu an arkadaşlar 10 gündür oyunu kapayamıyordunuz. O sekmeye kalmıştınız.
Bakın daha arkadaşlar ne özelliği, bak animasyonların da burada. Daha ne istiyorsun kardeşim, tak tak dans ediyorsun, görmüyor musun? Bak. Görün arkadaşlar ya. Burada şey bak, utandım sıcı. Görün arkadaşlar, wave hello. Yani ona rağmen arkadaşlar artistik taslıyorsunuz. Bak anime. Vay, gördünüz arkadaşlar, anime yürüyüşü yapıyoruz. Aranızda animeci arkadaşlar neredesiniz? Gaçacı arkadaşlar. Görmüyorsunuz mu? Animeci yürüyüşü var ya. Bak üzgün yürüyüş. Happy yürüyüş. Natural yürüyüş. Normal galiba, natural doğal yürüyüş arkadaşlar. Gerizekalı gibi şey yapmayalım lütfen. Burada sonra arkadaşlar yerler var. Mesela VIP kulüp. Zengin kulübüne girelim arkadaşlar. Zenginlerle beraber bir chatleşelim. Gördün mü? Tık tık açıldı. Bak burada normal MSP'den daha çok kişi var ama odalarda bak. Neden? Çünkü MSP2 daha çok kişi oynuyor arkadaşlar. SLM. SLM. La selam verdik arkadaşlar. MSP2'de de ateist çökmüş. Yapacak bir şey yok. Selam verdik lan. Verdik. Kardeş. Arkadaşlar lanet olsun, kimse selamımı almıyor ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun size ya. Aman ne güzel kör şeytansın sen. <laughs> Şuna oğlum, o ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike tebarek ismike ve teala cedduke ve la ilahe gayruk. Kaç kaç kaç, vara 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 lan. Pardon arkadaşlar lan. Korktum, kusura bakmayın arkadaşlar. Bak MSP2 ne kadar güzel görüyor musun arkadaşlar ya. Bak abi, bak şu odanın güzelliğine bak ya. MSP 1'de lanet olası sahilden başka bir yere gidemiyorsun. Bak yürüyüşe bak. Kunduz yürüyüşü. Ümit Titi ha. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bak üçlü kız çetesi. Ben de dörtlü kız çetesi oldu artık. Ben de artık arkadaşlar. Ümit de oyunu. Ne diyorsun la? Sağ dedik. Sağ. Sağ sağ. Oğlum neden? Arkadaşlar şu herkes niye benim hiç kimse selamımı almıyor ya? Bir kere olsun bir aleyküm selam desin arkadaşlar. As desin ya. Ümit HG. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bu oyunda da artık psikolojimi bozdular ya. Hiçbir şey demiyorum. Ödülümüz de yok fakirlikten arkadaşlar. Ama lanet olsun ya. Lanet olsun arkadaşlar. City Beach'e gideceğim ben. City Beach'te arkadaşlar sahillenen Müslümanlar olur arkadaşlar. Sahilde takılan Müslümanlar da olur arkadaşlar. Bak City Beach'e gidiyorsun, görüyorum. Bak karı nereye bindi? Ananı avradın, oyun çöktü. <laughs> Harbi oyun çöktü lan. Lafımı geri alıyorum, Allah belanı. Alın arkadaşlar, bir de normal MSP'ye girelim. 16 yıldır bak ben şu lanet olası oyunu oynadığımdan beri şu oyunun giriş ekranı değiştiğini görmedim. Ya bak oyunu oynayıp da oyun ekranının değiştiğini veya ne bileyim oyun içinden bir şey değiştiğini söyleyen olursa helal olsun diyeceğim arkadaşlar. Şu oyunu oynadığımdan beri şu oyuna bir şey eklendiğini, bir şeyin değiştirildiğini, bir şeyin silindiğini, eklendiğini bir bok görmedim arkadaşlar. Yine de girelim sizin için.
Yine de girelim arkadaşlar. Sizi mi kıracağım? Sizi kıracağımı kafamı kırarım. Zıbap. Neyse. Soğuk espriler. Gördün arkadaşlar. Bak. Psikolojim bozuldu. Psikolojim mi olacaktı ama arkadaşlar biraz gabranice yaptık orayı yazık. Yo abi bak, ben oyun oynadığımdan beri oyun ekranı, film, oyun, film şehri, alışveriş, sohbet, pet pet bu. Bitti oyun. <laughs> Yüksek skor şu. <laughs> Arkadaşlar cidden MSP2'yi neden oynamıyorsunuz? MSP bak mesela VIP kulübe gidiyorsun MSP'de. Al bir tane ve VIP odası kalmış. Bak mesela buraya sağ yazıyorum, kimse selamımı almıyor arkadaşlar. MSP1'de benim kimse selamımı almıyor. Bak o. MSP1 MSP2'den büyüktür arkadaşlar bak. Ne kadar selamımı alan oldu. MSP2'de kimse selamımı almıyor. VIP odalar kısmında MSP kazandı benim şu an şeyim arkadaşlar. Sahile gidelim mesela. Beach'e gittik arkadaşlar. He, oyunun değiştiğini gördüm. Bir kere gördüm. O da şu arka planları değiştirdiler arkadaşlar. <laughs> Onun dışında <laughs> oyunda hiçbir şeyin değiştiğini görmedim. Yani oyunun başından beri. Mesela arkadaşlar başka diğer oyunda ne yaptık? Alışveriş. Alışverişte de 10 yıldır aynı. 10 yıldır. Aha bak sadece şu arama şeyini eklediler arkadaşlar. Mesela hair. Yani 10 yıldır sadece şu arama şeyini eklediler. Beach. Bak mesela bu. Bu arkadaşlar şuradan başka hiçbir şey eklemediler yani, lanet olsun arkadaşlar ya. Psikolojimi bozmayın benim arkadaşlar ya. Bak bitti abi. Oyun bitti arkadaşlar ama MSP2'de öyle değil. MSP2'de ne güzel şeyler var ya. Yemin ederim MSP2 oynamayanlar arkadaşlar artık saygım yok. Herkes MSP2 oynamak zorunda gençler. Yani bu videodan sonra gidip de MSP2 oynamazsanız arkadaşlar yazıklar olsun. Diyeceğiniz abi sen reklam mı aldın MSP'den, ne bu MSP2 sevdası diyeceğiniz. Yok arkadaşlar, bu geri zekalı MSP1'e ben ömrüm boyunca bir şey geldiğini görmedim. Ha bu oyuna da gelse, ha bu oyuna da ekleseler ki böyle ne bileyim farklı bir şey, bu oyunu da öveceğim. Ama yok arkadaşlar, ben bu oyunda yani en az aynı şeyleri 986.781.886.586.789.482.511.612.814.312.586.489.215.88 kere ben aynı şeyleri yaptım.